Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir karşılaştırma yapacağız. Hibrit C H R ile dizel Polo bir dört T D I'yi karşılaştıracağız. Bakalım şehir içinde hangisi daha az yakıyor? Biliyorsunuz hibrit araçlar özellikle şehir içinde daha az yakmasıyla ünlü oldular. Gerçekten öyle mi? Dizel cephesinde, e, daha ileride mi değil mi? Nedir durum? Onu göreceğiz. Neden Polo derseniz, Polo ile daha önce, e, bayağı düşük tüketim değerlerine ulaşmıştım. Yani iki litreler gibi değerleri yakalamıştım. E, acaba şehir içinde C H R hibrit mi yoksa Polo bir dört T D I mı? doksanlık. üç silindir olması da bir artı. E, dizel cephesinde acaba bu da bir artı olarak hanesine yazılabilecek mi? Şu an Perşembe Pazarı alanındayım, Kocaeli merkezde. Burası tam merkez. Buradan Demiryolu Caddesi üzerinden Merkez Bankası'nın oradan geri döneceğiz. E, aşağı yukarı üç dört kilometrelik bir güzergah. Tam böyle şehir içi üçüncü vitese bile atamayacağız zannedersem aracı. Bu şekilde bir karşılaştırma olacak. Bayağı zorlu geçecek diye düşünüyorum. İyi seyirler. Gerileri tekrar sildik. Kemerimizi bağlayalım her zamanki gibi. Şöyle kameramızı hafif çevirelim. Başlıyoruz arkadaşlar. Şu an E V modu da açık. Şu an bir nokta sıfırdı, bir nokta iki civarında bir tüketim var. Tamamen neredeyse elektrikle gidiyorum ama bir diş daha düştü. Şu an tabii şöyle bir şey de söyleyeyim. Bu araç iki bin on yedi model. Yani bunun üzerindeki bataryalar, e, iki bin on dokuzun Haziran'ı Tem-, Temmuz ayındayız. Yani iki buçuk senelik batarya var. Hatta bir tane daha gitti. E, işte şu an tüketimimizde bir nokta bir litre. bir litre şu an bir nokta sıfır. Şu an klima da açık. yirmi üç buçuk derecede, dışarısı otuz iki derece. Hatta demin daha sıcaktı. Çünkü bu, e, ağaçların altı biraz daha gölge oluyor. Oradan da biraz sıcaklık düşmüş olabilir. otuz dört derece civarıydı sıcaklık. Klimamız da bir konumunda. Şu an tek elektrikli olarak harcayan. Evet, şu an benzinli motor devreye girdi. Şarj etmeye başladı.
Evet. Benzinli motor devreye girdi arkadaşlar. Demek ki çok bir şey fark etmiyor. Yani e, şarj neredeyse doluya yakındı. En fazla bir yüz metre daha yol giderdim yani bu şekilde. E, batarya bitecekti yani. Çünkü sekiz diş var. altı dişi doluydu. dört dişi bir anda bu şu kadar mesafede dört diş elektrik gitti. bir nokta sıfırı görmüştük. Şu an iki nokta altıya kadar çıktı tabii devreye girince. Bakalım kaçta devreden çıkacak. Şu an gene yukarı doğru devam etti. Biraz dolandım şarj olsun diye ama e, tamamen yüzde yüz şarj edemedim. Biraz uzun yol gitmek gerekiyor galiba. Yani, e, sekizin altısını şarj edebildik. Tabii aracı kısıtlı bir zaman diliminde temin edebildik. Daha önce de böyle bir video istemiştiniz. Ben e, isteğinize kayıtsız kalmadım. Bu araçta tekrar aynı şekilde video çekmek istedim ama çok da amacımıza yüzde yüz olsa demek ki gene de bize bir çok da bir şey fark etmeyecek. Yani bu kısa mesafede. Aslında böyle bir durum daha gerçekçi. Yani yüzde yüzle gitsek ki mesafe olarak biraz daha fazla gitmiş olacağız ama, e, yine batarya bu şu an beşe kadar beş üç yükseldi. Şu an bayağı bir yoğun trafik var. Ara ara belki sesi geliyor. E, benzinli motor devreye girip bataryayı şarj ediyor. Zaten buradan da görüyorsunuz şarj durumunu. Kırmızı sarıya bataryaya doğru itikliyor. Çok dar park ediyorlar. Şu an altı nokta ikiye kadar çıktık. bir litrelerden altı ikiye kadar gördük.
Çok da böyle hızımız ağır ağır gidiyorum işte. Burada şarj, eco ve power bölümleri var. Olabildiğince Eco'nun üzerinde maksimum, yani hızlanırken orada tutmaya çalışıyorum aracı. Tabii olabildiğince ki yakıt tüketimimiz minimum olsun. Şu an herhalde dediğim gibi dörtleri falan bulacağız yani. beş nokta iki. Şeyi merak ediyorum, evet. Burayı bir de aynı güzergahı Polo'yla geçelim. Acaba o ne kadar yakacak? Tabii benzinli bir araçla geçsek otomatikman tabii en çok yakan o olacaktır ama tabii şu an şarj ed-, hem şarj ediyoruz. Tabii şu an gaza basmıyorum. Şu an elektrikten gidiyoruz. Ayağımı gazdan çektiğim anda hemen aracı şarj etmeye başlıyor bataryayı. Zaten hemen buradan tüketimi görüyoruz. Sıfıra iniyor. Evet, bu sefer neredeyse parkuru bitirmek üzereyim. Bu sefer benzinli motor devreye girdi son anda. Evet, tüketimimiz yükselmeye başladı. Dediğim gibi bu beş nokta sıfırdayken beş nokta sıfırdayken benzinli motor devreye girdi. Hatta şu an benzinli motor devrede.
Evet arkadaşlar, parkurumuzun sonuna geldik. Aracımızı neye alalım? Şu anki tüketim ortalamamız şöyle göstereyim. beş nokta sekiz litre. Şuradan da bakalım. En iyi yüz kilometre son zaman. Tabi buralarda bayağı bir sıfırladık. Şurada, burada da benzinli motorun devreye girdi. C H R'la parkurumuzu bitirdik. Şimdi aynı yolu Volkswagen Polo bir dört T D I Comfort'tan gideceğiz. Neden Polo'yla? Tabi Polo'yla daha önce çok düşük yakıt tüketimiyle ilgili videolar çekmiştim. Şehir içinde hani az yakmasıyla ünlü diyebiliriz. iki nokta altı, iki nokta sekiz o civarlarda tüketim değerleri de var. Bakalım gerçekte, e, C H R hibritle aynı güzergaha gidince hibrit mi daha az yakıyor yoksa Polo mu daha az yakıyor? Yani dizel bir araç mı daha az yakıyor? Hani markadan çok hani hibrit mi dizel mi? Onu şimdi birazdan göreceğiz. Evet, park yerimizden çıkmaya başladık. Hazır ışık da yanıyorken buradan karşıya döneceğiz. Tabii C H R'daki sessizlik yok. Hem benzinli hibrit daha sessiz. Direkt zaten ilk ışıklara takıldık. Bakalım tüketim olarak ne olacak? Genelde uzun yol gittiğim için çok fazla şehir içi tüketimine hiç dikkat etmemiştim Polo'nun da bu ara. Şey de aktif. Ee, aynı şekilde C H R'da da start stop aktifte. Start stop da devreye girdi şu anda. Hem onun da çalışmasını görmüş oluruz. Start stop bize faydası olacak mı olmayacak mı? Tahminim gene bu da beş litrelerde falan olabilir. Yani belki daha da yukarıda olabilir. Aslında şu an herhangi bir tahminim yok açıkçası. E, çünkü genelde bu kadar şehir içine girip denememiştim. Bu da benim için bir ilk olmuş olacak.
Ve duruyoruz, kalkıyor. bir kilometre kadar da ancak yol gelebildik. Tüketim, anlık tüketimde sıfır nokta altı sıfır nokta yedi gibi bir tüketim değerini gösteriyor şu an için. Sabit dururken. Artık start stop gördüğünüz gibi devreye de girmiyor. Bayağıdır da bu şekilde duruyorum. Çünkü, e, akü de bir yerden sonra kendini şarj etmek istiyor. Onun da artık start stop, yani aracı tabii klimayı çalıştırıyor ve birçok elektronik aksamı çalıştırdığı için enerji ihtiyacından dolayı aracı stop ettirmiyor. Çalışmaya devam ediyor. Anlık olarak gaza basmam, hani kalkıp durmamız tekrar bir on beş litreleri görüyor anlık. Ki şu an ortalama tüketim on dört litre. Bu değerleri daha önce hiç görmemiştim ki gidiyor hala daha. Bakın dönüş biraz daha hareketli öbür taraf. Bakalım bu şey düşecek mi aşağıya? Bir de çıkıp artık nerede duracak? on dört nokta üç oldu. Hayretle bakıyorum yani. Gidiyor hala daha. Çünkü her kalkışta araba bir kalkışta on dört, on beş, on yedi litreyi görüyor anlık. Birinci viteste kaldırıp tekrar frene basmamla. Şu an mesela kırk litreleri falan gördü yani anlık tüketimde. Kalkıp duruyoruz. Şurada bir geçiş var az ileride. Bir elli metre kadar ileride. Sanırım oradaki kontrolsüz kavşak diyelim oraya. Oradaki geçişten dolayı bir yavaşlama var yani. Tek tek bir yan sıra geçiyor, biz, biz geçiyoruz falan. Sonrası açılabilir. Açıldığı zaman biraz daha düşecektir tahminim. Düşsün yani, on beş oldu.
Evet, aynı şekilde Perşembe Pazarı alanımıza geldik. Aynı başladığımız noktaya geldik. Şöyle müsait bir yerde. Hatta tam başladığım noktaya gideyim ki belli olsun. Şöyle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladığımız yere geldik. Şu an tam gördüğünüz gibi şöyle yaklaştırayım. otuz dokuz dakikadır seyahat ediyoruz. dört kilometre yolu yedi kilometre hızla otuz dokuz dakikada aldık. Tüketimimiz de on bir nokta beş litre. Yani C H R, daha doğrusu hibrit araçlar, gördüğünüz gibi yarı, yarısı kadar tüketimi var. Ee, demek ki hibrit bence açık ara kazandı. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, nokta dahi de olsa bir yorum yapın arkadaşlar aşağıya. Bu önemli çünkü. Tabii halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da aynı şekilde nadir araçlar takip edin. Daha güzel içeriklerle devam edeceğiz. İstediğiniz içerik olursa da onları da aynı şekilde yorum kısmına yazabilirsiniz. Hayırlı günler. Hoşça kalın.